Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü HASU, vatandaşların taleplerini dinleme, yapılan çalışmaları değerlendirme ve yapılması planlanan faaliyetleri istişare etmek adına altın özlü muhtarlarıyla da bir araya geldi mahalledeki altyapı ihtiyaçlarını ilk ağızdan dinleyerek tespit etme, çözüme kavuşturma ve yapılacak yatırımlarda muhtarlarla kolektif bir çalışma yürütme adına düzenlenen toplantıya Hatsu Genel Müdürü Mehmet Çapar Ali, Hatay Muhtarlar Derneği ve Akdeniz Muhtarlar Federasyonu Başkanı Mahmut Yülcü, Altınözü Mahalle Muhtarları ve Hat Sudayrı Başkanları katıldı. E, Değerli Altınözü Muhtarları, Muhtar Arkadaşlarım, Hemşehrilerim, bizi burada misafir ettiğimiz için hepimize tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz tabi burada. Ama e, tabi bu tarlalarımız köylerde neler oluyor, nerede aksaklığımız var, nerede eksikliğimiz var, onları biz bilmeyiz tabi. Nereden bileceğiz? Ancak bu işte bizim oradaki e, çözüm ortaklarımız, Onlar bize e, bilgi verecekler ki biz de oraları yapmaya çalışacağız. Şimdi şey, e, içme suyu şebekesi tamamlandı Altınözü merkezi, kanalizasyon şebekesi de tamamlandı. Ha, biz Bu tamamladıktan sonra eklenen mahalleler, şey sokaklar falanlar, tabii ki onlar da e, zamanla, onlarda da bağlantı yapılır, yapılacak onlarda. Şimdi yeni e, inşallah Mayıs ayında şey yapılacak, ihale yapılacak, bu kanalı e, arıtma testi de yapılacak şey Altınözü merkezi. Böylece Altınözü'nün merkezimizin e, tüm e, altyapı işlemleri gitmiş olacak bizim tarafımızda. Köylerimizin de e, büyük bir çoğunluğunun içme suyu bizim tarafımızdan tamamlandı. Niye öncelikle ben içme suyu diyorum? Arkadaşlar öncelikle insanın yaşama hakkı. İnsanın yaşaması için su gerekir. Su olmayan yer de yaşam olmaz. Onun için öncelikle içme suyunu yapıp bitirdik. Ee, müdürüm bizim içme suyu depomuz yıpranmış. Çok eski. E, hatta belirli bir seviyeden sonra akıyor o depomuz. Anladım. Tamam. Onunla ilgili yalnız tamam. bir sıkıntımız var. Şimdi depo ile ilgili ben size bir cevap vereyim. Arkadaşlar e, Hatay genelinde özellikle bu şeyden kalan, il özel idaresi zamanından kalan depolar artık gerçekten çok eskimiş. Yani e, ben şimdi bir para buldum bir yerden, Japonya'dan. Cahika Fredisi, 24 trilyon. 24 trilyondan kaç tane yapabilirsem depo yapabilecek. Allah razı olsun. Sağ teşekkür ol. Teşekkürler. Evet, Müdürüm işgal suyumuzda bir sıkıntı yok. Bizim evet. sadece bir atık suyumuzda bir sıkıntı var. Yani. Doğanlar sürekli tıkanıyor. <laughs> Merhaba. <gülüyor> Mehmet Kayakman benim e anlamda muhtarım. Bizim bir sorunumuz su deposu. Su deposu istiyorsan biliyor musun? Su deposu bir de Çok açık. Kalancasın şebekesi. Yani 150 metre. 150 metre. Şu an 150 metre. Bu 150 metre bunu yazın. Evet. Bak, lütfen. 150 metre şu 150 metre ise yazın. Su deposu çok ayrı. Su deposunu yaptıracağım. Ayrıca ben bulan Mikail Bey olsun, Barış Bey olsun. Arzaya, anında yetiştirdikleri için sizlere ve kendilerine teşekkür ediyorum uzun olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet. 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 E, i̇çme sularından dolayı sizlere evet. çok çok teşekkür ederiz. Yani o kadar rahatladık ki şu anda. Evet. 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 Hiçbir evet. sıkıntımız kalmadı tek bir sıkıntımız kanalizasyon bir bölgede de bak iki seneden beri mahalle içine akıyor. Müdürüm hoş geldiniz. Bizim mahalleye su sıkıntısı yok. Yani, bizim mahalleye kesi çok eski olduğu için çok arıza veriyor. Sıkıntımız var. Bir de 400 metre, yok 600 metre kanalizasyon borusuna ihtiyacımız var. Mehmet Ablo, Kansu Mahallesi'nin Evet. Müdürüm su için teşekkür ederiz. Suyumun çok güzel, ekibe olsun size teşekkür ederim. Ama kanalizyon varsa yetişiklik bizde yok.